Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar diyoruz. Bugün arılarımızın genel bakımını yapacağız. Bakacağız, olan ballarımız varsa alacağız. Yoksa e, genel kontrolümüzü yapıp hafif bir sıkıştırma yapacağız arımıza. Size hepinize iyi seyirler diyorum. Ben Engin Doğan, e, asistanım Deniz Doğan. İlk videomuza bakıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, şöyle rutin peteklerimize bakacağız. Bunda pek bir şeyimiz yok. Bunu almayacağız. Bu kalsın. Şu da olmak üzere. Bunun daha biraz daha bir zamanı var. Şunu da şöyle alalım. Ama ilk üç çıtayı alacağız. Arımızı sıkıştırma yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir ballarımıza bakalım. Oh maşallah. Ee, ballarımız gayet güzel diyoruz. Şöyle arımızı da gösterelim. Gayet sağlıklı arılarımız. Şöyle bakıyoruz. Çok güzel maşallah. Bunu alabiliriz arkadaşlar. Arımız gayet sakindir. Şöyle yapacağız. Hadi bakalım. Bir keleyeceğiz. Hoppa. İlk çıtamızı çektik. Sezonumuzun. Hepinize bol bereketli sezonlar diliyoruz. Hepinize iyi seyirler. Maşallah güzel ballarımızı yapmışlar. Bunları alıp sıkıştırmamızı yapacağız nasip olursa. Arımızı alalım şöyle. Evet. İlk ballı çıtamızı aldık hep beraber. Şöyle yapıyoruz hafiften. Arılarımıza zarar vermeden alıyoruz. İlk çıtamızı aldık. Hadi bakalım. Bakalım arımız kaymış burada. Onlara zarar vermemeye çalışalım. Şöyle. Hoppa. Tamamdır. Bismillah. Diyoruz. Ve diğer çıtamızı alacağız. En yoğun peteklerimizden birisi. Bunlar maşallah güzel balımızı çakmış. Arımız
Ortalama kaç kilo bal var acaba?
ortalama bu üç kilo civarında.
üç kilo.
Aynen.
Güzel.
Arımız gayet verimli, başarılı. Yine bir arımızı alacağız, çırpacağız.
Çıtalarımızı alıyoruz. Maşallah. Güzel ballarımızı yapmışlar. Gayet organiktir kendi arılarımızın balı. Maşallah diyoruz. Şöyle iyice kontrol edelim. Arımız kalmasın. Bizim için kıymetliler. Şöyle kasamızı alıyoruz.
Kapağını kapatalım.
Tamam.
Şöyle kovanın içinde göstereyim.
Şöyle balımızı da göster. Maşallah bak ne güzel balım. Çıtamızı çekelim. Şu anda maşallah bu güzel yapıştırmışlar bunu. Şöyle yapıyoruz. Hoppa.
Gösterelim şeyi.
Bakabilirsiniz balımıza. Arılarımıza da bak. Hı. İlk çıtalarımızı aldık. Cümleten bol bereketli sezonlar. Şöyle hafiften arımızı silkeliyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Yine.
Çıtalarımızı aldık. Şimdi aramızdaki çıtaları sıkıştırma yapacağız.